Peygamber Hakka suresinin kırk dördüncü, kırk beşinci, kırk altıncı ve kırk yedinci ayetlerinde Allah tarafından aynen şu ayetler vahyedilmiştir. Eğer Hazreti Muhammed benim söylemediğimi söylemiş gibi, benim söylediklerimi söylememiş gibi bir kelime, bir harf dine, kural bakımından, ayetler bakımından ilave etseydi diyor, kendi kafasına göre fetva verseydi diyor, kesinlikle diyor onu diyor kıskıvrak yakalayıp şah damarını keserdim diyor. Yani peygamberliğini bitirirdim ve işine son verirdim demek ki. Demek ki neymiş? Hazreti Muhammed hiçbir zaman Allah'ın karşısına, Allah'a karşı muhalefet edercesine dini kural uydurmamıştır. Hiçbir zaman Allah'ın bilebileceği gaybı ve gayıpla ilgili söylemler söylememiştir. Hiçbir zaman kıyametin alametlerinden bahsetmemiştir. Çünkü kıyamet ansızın gelecektir. Hiçbir zaman Hazreti İsa'nın geri geleceğini söylememiştir. Çünkü Hazreti İsa ölmüştür diyor Kur'an-ı Kerim ve hiçbir zaman bir peygamber daha geri gelmeyecektir. Çünkü Hazreti Muhammed son peygamberdir. O yüzden Hazreti Muhammed'e adı altında iftiralar hem peygambere iftira, hem Kur'an'a, hem Allah'a.